Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Avrupa maçlarını konuşacağız Türk takımlarının. Ee, öncelikle Galatasaray'la başlayalım. Çarşamba günü oynadı. Kendi evinde Elfsborg'u dört üç yendi. İyi oynadı ama az daha yine puan kaybediyordu sonradan yediği gollerle. O K'de seninle başlayalım. Nasıl yorumlarsın?
Valla tamamıyla e, oyuncuların bireysel şımarıklığıyla alakalı bu durum. Yani üçüncü gol Abdülkerim orada topa vursa muhtemelen e, ileri doğru vursa yani en azından çok absürt bir yerde şey yapmasa, topu içeri doğru bir çalım atmayı deneyip de topa dokunmasa diyelim.
Evet.
Üçüncü gol olmayacaktı. E tabii yine Riga maçı gibi oldu. Galatasaray onda da iki sıfır öne geçmişti. Maçı verdi. Berabere bitirdi daha doğrusu. E, Kasımpaşa maçı keza aynı. E, e, bunda da üç sıfır öne geçti. Tekrar iki gol yedi akabinde hemen.
Evet.
Yani şöyle bir sıkıntısı var Galatasaray'ın. Pozisyon bulmakta veya e, oyunu bitirmekte zorlanmıyor. Pozisyonu bulmakta ve pozisyonu bitirmekte diyeyim. Öyle düzelteyim. Ama işin diğer tarafında da gol yemekte de zorlanmıyor. <laughs> Yani öyle de bir <laughs> öyle de bir sıkıntısı var.
Aynen or- orayı da kolay yiyor.
Pozisyon aslında çok vermiyor bence. Ama verdiği zaman da bunların geneli tabii bilmiyorum istatistik olarak nasıl ama e, oyuncu bazlı çok fazla top kaybediyor Galatasaray. Bunda da bence defans oyuncularının biraz lakaytlığı var. Keza orta saha oyuncuları da da böyle. E, yani ilk defa tam anlamıyla bir üçlü denedi Okan Hoca. Ligdeki maçı saymazsak. Bence Elfsborg beni Riga'ya göre daha çok korkutuyordu. Ee, ama o kadar da sırıtmadı diyelim taktik. Bence güzel işledi. Sadece ben şunu bekliyorum. Ee, yine söylüyorum. Bu Mertens'in yaşıyla alakalı. Mertens'in oyun aklına, zekasına veya kalitesine laf etmiyorum. En önemli parçalardan biri çünkü ilerideki hücum baskısında. Burada Jakobs'un dönüşüyle birlikte eğer Icardi ve Osimhen eğer ki e, sağlıklı durumda olduğu, olduğunu varsayarsak ve ikili forvet oynayacağını varsayarsak e, üçlü savunmada ben Jakobs, Abdülkerim ve Sanchez'in oynaması gerektiğini düşünüyorum. Kaan'ı orta sahada değerlendirip e, Kaan, Torreira, Sara yapması gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde takım e, yani daha fazla pozisyon verir. Çünkü önde zaten iki tane forvetim var. Arkasına Mertens attığın zaman fizik olarak da düşüyor. Böyle bir sıkıntı yaşar. Onun haricinde e, lig aşamasına baktığında bir sıkıntısı yok. Pardon.
Sorun değil. Evet.
Ben topa gideyim o zaman.
O K D evet. O O K D gitmişken evet.
O K D'den aldığımız yerden. Ya Galatasaray iki farklı maç oynamaya devam ediyor. Ee, bunu Riga deplasmanında gördük. Kasımpaşa ile evdeki maç, evindeki maçta yaşanmıştı Galatasaray. Elfsborg maçında da oldu. Ee, yani bilmiyorum Galatasaray'daki problem bu açıdan nedir? Ee, işte oyunculardaki şımarıklık mı yoksa takımın gücü mü düşüyor, yeterli seviyede kondisyonum yok. Tam ben bilemiyorum şu an. Ligin ilerleyen dönemlerinde göreceğiz.
Şöyle bir soru sorayım o zaman.
Galatasaray iyi başlıyor.
Ee, çok sosyal medyada da bu konu hakkında yorum var. Okan Buruk oyuncu değişikliklerinde biraz geç mi kalıyor? Hep öyle bir yorum var çünkü.
Okan Buruk, evet, bir genç bir arkadaş da hatta hafta içi bir programda e, serzeniş yapıyordu. Okan Hoca da arkasından geldi. Bundan sonra kırk beşinci dakikada beş oyuncu değiştireceğiz diye espri de yapmıştı. Yani tabii bilmiyorum geç mi, hocanın karar vereceği şeyler bunlar ama ben biraz da e, Oğuz Kağan gibi düşünüyorum hafiften. Oyuncularda da e, bir şımarıklık var. Yani yaşanan üç maçtaki sıkıntının yaşandığı üç maça bakalım. Birisi içerideki Kasımpaşa Fenerbahçe maçından sonra. Diğer ikisi de yani şimdi Galatasaraylı futbolcular açısından Osimhen, Icardi, Mertens. Aynı biz gibi bu takımların isimlerini muhtemelen fikstüre baktıklarında görmüştür ilk defa. Yani Riga'da bir takım var. Onlarla maç yapacağız modundadır diye düşünüyorum. Ee, tabii biraz da bunu Galatasaray'ın e, ilerleyen maçlarında şey e, deneyimleme şansımız olacak. Göreceğiz. Ama e, hatırlarsınız iki hafta önce çıkardığımız istatistiklerde Galatasaray en fazla X G veren takımlardan da biri.
Evet.
Bir problem var orada. E, bu direkt sadece savunma oyuncularından dolayı değil de takım savunmasından olduğunu düşünüyorum ben. Ama şu an işler iyi gidiyor Galatasaray için. Ee, yani çok da diyecek bir şey yok. Galatasaray e, yeni sistemini oturtmaya çalışacaktır. Sadece çok küçük bir şey daha söyleyip ben en azından Galatasaray için tamamlamak istiyorum. O da Beşiktaş maçında bu cüretkar e, davranışı yaparsa Okan Buruk farklı tepebilir diye düşünüyorum. Hem Osimhen hem Icardi hem Mertens. Tamam, Osimhen, Icardi çıkabilir ama o zaman Mertens olmamalı diye düşünüyorum. Geçen en son bunu <laughs> konuştuğumuzda da işte Fenerbahçe karşısında müthiş bir sonuç yakalamıştı.
Mert.
Bizim <laughs> oynatma dediğimiz adamlarla ama bakalım göreceğiz yani.
<laughs> Evet. Hoş geldin tekrardan Oğuz.
Ya kusura bakmayın, kapı çaldı da ondan dolayı.
Hiç sorun değil.
Çok ufak bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii ki de.
Ee, Burak'a katılıyorum. Bugün bir şey okudum. Tam doğruluğundan emin değilim. Araştırma fırsatım olmadı. Galatasaray Avrupa Ligi'nde en çok top kaybeden iki üç takımdan biriymiş sanırım. Ligde de ikinci veya üçüncüymüş. Yani bu aslında biraz sıkıntıyı ortaya koyuyor. Ee, topu da aldığı zaman oyuncular bazen öyle bir an oluyor ki etrafında pas atacak oyuncu da bulamıyor. Böyle de bir şımarıklık ve toptan kaçma olayı var Galatasaray'da. Bence Okan Hoca'nın parça parça bunu çözmesi lazım. Ee, biraz daha orta sahayı Sara'nın etrafına şekillendirip onun biraz daha rahat edeceği şekilde kurgulaması lazım. Çünkü son maçların hepsine direkt Sara etki ediyor.
Evet. Sara
Yani attığı paslar, özellikle defans arkasına attığı toplar e, veya diagonal attığı, işte yana sağa sola attığı toplar vesaire e, oyunu açmada çok etkili.
Sara ciddi iyi bir topçu. Yani
Galatasaray'ın attığı son gollerin çoğunda Sara'nın etkisi var yani.
aynen öyle. Sara gerçekten performansını gün ve gün arttırıyor. Ne kadar önemli bir transfer olduğunu da gösteriyor en azından şimdilik öyle. Ekleyeceğiniz artı bir şey var mı yoksa Manchester United Fenerbahçe Manchester United maçına geçelim mi?
Yok benim.
O zaman geçelim.
Geçelim.
Fenerbahçe Manchester United'da bir bir berabere kaldı kendi evinde. Gerçekten Fenerbahçe bu sene en iyi oyununu oynadı. Ama maalesef berabere kaldı. Burak'la başlayalım Fenerbahçe'ye de.
ben biraz espriyle başlayayım. Ali Koç e, son seriyi de bitirdi. Ali Koç döneminde Galatasaray serisi bitti. Fenerbahçe'nin Trabzonspor serisi bitti. Beşiktaş bitti. Şimdi de yirmi sekiz senedir Manchester United'a kurulan hegemonya, <laughs> hep kazanılan, iç sahada <laughs> puan verilmeyen Fenerbahçe Manchester maçları, bu da bitmiş oldu. Yani şaka bir yana e, Fenerbahçe gerçekten en iyi futbolunu oynadı sezonun. En iyi futbollarından birisi. Ben Fenerbahçe'nin Avrupa ile Türkiye Ligi arasındaki maç kıyasını yaptığımızda eli yüzü top düzgün oyunu Avrupa'da gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Hep de şunu konuşuyorduk. Yani diyorduk ki acaba Mourinho amacı takıma bu e, bilinci oluşturmak, oturtmak için mi acaba yani Samsunspor'a karşı da mı duruyor, işte bekliyor ya da ne bileyim Rizespor'a karşı skor aldıktan sonra geri çekiliyor. Bilmiyorum. Belki e, ana hedefi budur.
Keşke tabii ligde daha e, ligin dinamiklerine göre oynasa ama belki de bunun bu sıkıntılar Fenerbahçe'ye iki ay sonra, üç ay sonra Avrupa macerasında artı yazacak hale getirebilir. Ee, bilmiyoruz. Mesela şu an Galatasaray'ı ben bu konuda e, değerlendiremiyorum. Çünkü Galatasaray Avrupa'da da yaptığı maçlar aynı Türkiye Ligi'ndeki takımların kalitesindeki ekiplerle oynadı. Galatasaray hiç üst seviyeyle oynamadı değil mi? Şu ana kadar üç maçta da.
En fazla P A O K.
İşte Rig, en, yani işte evet. P A O K'ta ligde bizim ligimizde olsa altıncı yedinci sıraya oynayacak bir takım olabilir diye düşünüyorum.
Vallahi zannetmiyorum. İlk dörde girer ya.
En azından.
Ya şu, şu ligde.
Girer mi?
Şimdi Ba- Başakşehir'e geleceğiz birazdan mesela.
Yani evet, o da doğru. Başakşehir evet. Aynen. beş gol yiyince orada.
Aynen.
Ya Fenerbahçe'ye dönersek Fenerbahçe ilk defa önde bastı. E, maç öyle başladı en azından. Önde baskıya savunma oyuncuları da katkı sağladı bu arada. Yani sadece En-Nesyri'nin presi değildi. Hatlar arası boşluk tamamen giderilmişti. Tüm hatlarıyla bir pres yapıldı. Hafif üçlü savunma oynadı Fenerbahçe'de, yani Galatasaray gibi. Mert Müldür'ü sol kenar gibi düşündü. Szymański öndeki dörtlünün solundaydı. E, açılıyordu. sekiz numara oynadı bugün. on numaradan ziyade. Hem de sol kenarda sekiz numara. Osayi de sağdaki oyuncusuydu Fenerbahçe'nin. Ben bu maçta beğendiğim oyunculardan birisi Szymański'ydi. Bence sezonun en iyi oyunlarından birisini oynadı kendisi adına.
En-Nesyri.
En-Nesyri öyle attığı gol. Ee, <laughs> bu arada bir ses geldi de ona gülüyorum.
Durmadan bir şey mi yazıyorsun? Sen bir şey mi ku- yazıyorsun?
Oğuzhan not tutuyorsun herhalde.
Benden mi ses geldi?
Ee, durmadan fışır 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 diye ses geliyor. Bir şeyler yapıyorsan.
<laughs>
Ha, vallahi hiçbir şey yapmıyorum ya. Telefondan bir şeye bakıyordum da.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Kusura, kusura bakmayın vallahi
Yok.
Yok estağfurullah ya.
telefondan bir şeye bakıyordum.
Yok.
Şey değil. <laughs> Güzel oldu. Bir Fred'in performans düşüklüğünden bahsetmek istiyorum. Yani Fred geçen seneki alıştırdığı seviyeye bu sene hiç çıkamadı diye düşünüyorum. Ya önde basan cesur bir Fenerbahçe vardı genelinde. Ee, ligde bu oyunu görür müyüz? Bekliyoruz.
Ama
Ee, eğer Fenerbahçe bu oyunu sergilerse dengeler olumlu yönde değişecektir Fenerbahçe adına diye düşünüyorum.
şey e, şunu söylemek istedim. altmışıncı dakikadan sonra yine ama ligdeki gibi etkili olamadı mesela. Tamam çok iyi oynadı ama altmıştan sonra yine maçın sonunu oynayamadı Fenerbahçe.
Evet. Ya ama orada da e, karşında da Manchester United var bu arada yani hani diye düşünüyorum.
Yok hani ligde de öyle ya, ondan dolayı. Demek ki altmıştan sonra bir düşüş yaşanıyor hala Fenerbahçe'de.
Evet. Bunu bakalım şeyde görürüz e, ilerleyen haftalarda ama bu maçın özelinde bence Manchester United'a Yani rakip nedeniyle oldu diye düşünüyorum. Manchester United da bu arada eskiden o alıştığımız anlı şanlı Manchester United değil.
Tabii.
Geçen seneki Manchester United'dan tek farkı Onana'nın performansıydı bence.
Kalecilik yapacağı tuttu.
Yani, evet.
Onana'nın.
Yani geçen sene Onana Galatasaray altı puan verdi değil mi? altı mı dört mü?
dört.
dört.
dört. Bizden de iki puan aldı yani Fenerbahçe'den. Yani şans yani hani gerçekten.
O zaman
Altay'a küçük bir serzenişimiz olsun.
o
Alsaydı formayı üç puanı Fenerbahçe'ye hediye edebilirdi Altay.
Onana'dan da inşallah bir şekilde alır formayı.
Evet, inşallah.
O K D'ye geçelim. Sen ne demek eklemek istersin?
Valla öncelikle ben tev- tebrik ederim. Hatta aslında üzülmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Bence üç puana daha yakın olan taraftı. Ama şöyle bir şey var. Ee, yani Fenerbahçe'deki sıkıntı şu. Ee, ben oyuncu bazlı bakıyorum. Kişisel bir düşmanlığım da yok. Yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin yediği gol e, tamamıyla Amrabat'a yazar. Manchester United bir kere geldi. Gol attı. E, akabinde bir tane Rashford'un pozisyonu var. Mert Müldür'ün yanından geçti. Sol ayakla vurdu. Direğin yanından sıyırdı gitti.
Evet.
Belki o da gol olsa maç farklı bir yere gidebilirdi. Onun haricinde United'ın oyununu etkileyen, yani, e, yani Fenerbahçe'yi biraz daha dominant yapan, evet eski bildiğimiz veya alıştığımız Fenerbahçe'nin iç saha oyununu görebildik mi? Gördük. Bunda işte Osayi Samuel'in sürekli bindirmesi, Mert'in biraz daha geride kalıp e, oyunu sürekli sağ taraftan Fenerbahçe'nin oynamaya çalışması. İşte orada Osayi vardı. Soldan zaten tek başına Maximin götürdü. Yani hızlı oyuncularla, hem hızlı düşünen hem de ayakları hızlı oyuncularla e, şeyi Manchester'ı ablukaya aldı Fenerbahçe. E burada işte göbekteki oyuncuların da biraz daha etkili oyunuyla birlikte Szymański, Tadic, Nesyri biraz daha oyunun içine girdi. Manchester'ı zorladı. Burada işte Manchester'da Fernandes'in yokluğu, Mazraoui'nin on numara pozisyonda başlaması,
Evet.
Evet, evet.
e, Fred belki biraz daha etkili olabilseydi, yani orta sahadaki e, o oyun üstünlüğünü Fenerbahçe daha net eline alabilseydi bence e, üç puanı alırdı diye düşünüyorum. E, onun haricinde bilmiyorum devam eder mi, bu oyun etmez mi bir soru işareti. Çünkü oyuncular özelinde de düşündüğümüzde şimdi bir Manchester United'a karşı oynamak var, bir işte ligde herhangi bir takıma karşı oynamak var. Yani bunun motivasyonu, bunun saha içindeki bilinci biraz daha farklı oluyor. Ee, yani üç puanı kaçırdı, üzücü ama yine de en azından Avrupa Ligi için veya gözle görülür bir oyun için Mourinho'nun geldiğinden beri herhalde en iyi oynattığı oyundu dünkü oyun.
Bir puan. Doğru.
Evet.
Ya bunu şöyle test edebiliriz veya sürdürülebilir olduğunu veya olmadığını şöyle görürüz. Bir sonraki işte maçta, lig maçında veya Avrupa maçında tekrar görebiliriz. Bu atıyorum Osayi Samuel'in dönüşüyle mi alakalı mesela sağ bekte?
Veya e, Maximin'in ekstra bir performansı mı? Bunu biraz daha ilerleyen süreçte görürüz. Ama e, bu yaslanma muhabbeti ve savunma yapma muhabbeti hala soru işareti. Çünkü bunu geçen hafta da konuştuk. Fenerbahçe savunma da yapamıyor. Yani savunma takımı da değil aslına baktığın zaman. Yani burada bence biraz daha Galatasaray taktiğini uygulayıp tamam kardeşim ben gol yiyorum ama en azından yediğimden fazlasını atayım mentalitesiyle devam edebilirse bence daha başarılı olur. Ee, en azından Mourinho da her maç veya her hafta, her gün sürekli şikayet etmekten vazgeçer. Bilmiyorum yani <laughs> tek solukta konuştum ama e, durum böyle. Şimdi basın toplantısını izlediniz mi bilmiyorum ya Twitter'dan, oradan buradan görmüşsünüzdür. Yani gazeteciler soru soruyor. Hala bir üstten bakma. Yani Türk medyasına ve e, Türk futbol camiasına sürekli bir üstten bakma var. Avrupa
Ge- genelde öyle ama sanki.
Ama onun bence şeyi ya, e, genel tarzı yani.
abi ama bak T N T'ye konuşuyor, daha makul konuşuyor. İşte ne bileyim İngiliz medyasına konuşuyor, daha düzgün konuşuyor. İşte Manchester maçında bir takım giymiş, ceket giymiş geliyor.
A- ama
Ee, herhangi bir lig maçında şeye gider gibi, yataktan kalkmış gibi çıkıyor falan. Evet bunlar şey değildir, bir gösterge değil. Ama yine de e, nerede olduğunu unutmaması gerektiğini düşünüyorum.
ya o öyle de ben mesela bir örnek vereyim. Mustafa Reşit Akçay Trabzonspor'u çalıştırırken hep eşofmanla çıkardı maçlara.
Abi o adam her zaman öyle.
Tamam ama bak Juventus maçına çıktı. Juventus'la oynuyordu.
Evet.
Ben de de takım elbiseyle çıkacağım bu maça dedi.
E, İtalyan takımına elbiseyle çıkarsın.
<laughs> Yani onu
<laughs>
Bu arada şey yapalım.
onun da özel maçlara Manchester United mesela.
Ee, hoca Karşıyaka'daymış galiba. Ben bilmiyordum.
Evet, Karşıyaka'da.
Karşıyaka'da lider grubunda.
Evet. Buradan selam olsun.
Vallahi tebrik ediyorum.
<laughs>
Selam olsun. Gerçekten hoca iyi bir hoca bence.
Evet, bence de iyi hoca. Trabzon'un kötü kad Trabzon'un kötü kadrosuna yakalandı hoca maalesef.
Yani
O zamanlar.
yani niye üst liglerde istese iş bulur ama belki istemiyordur, bilmiyorum.
Olabilir. O zaman
Ona da sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
saygılar hocam. Peki ekleyeceğiniz bir şey var mı Fenerbahçe maçına? Beşiktaş'a geçelim mi?
Benim yok.
Benim de yok. Bence de geçelim.
Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi tebrik ederiz. Özellikle Beşiktaş'ı tebrik ederiz. Deplasmanda Lyon'u bir sıfır yendi. Biraz da şansın yardımıyla yendi. Çünkü otuz tane şut çekmiş Lyon kaleye. Her üç dakikada bir.
Bir penaltı ve golü de VAR'dan
Evet.
Evet, döndü.
döndüğünü düşünürsek
Yani işte biraz da şans yardımı olacak takımlarda. İlk defa Türk takımlara nadiren de olsa şans <laughs> yardım etti Beşiktaş'a.
olsun. Deplasmanda çok önemli üç puan.
Aynen.
Yani
Bir kere de biz yararlanalım ya.
Evet, iyi oldu.
Yani şeyden, şanstan.
aynı biz hep konuşuyorduk.
Şanstan.
Belki Beşiktaş Avrupa'ya asılmaz diye ama bence bu üç puan e, Beşiktaş'ı biraz daha iter diye düşünüyorum. En azından ilk yirmi dört takım arasına kalmak için ki kalması da lazım yani.
Bu umarım
Ş- Abi şöyle e, bir Futbol Data Mix diye bir hesap var. E, şey yapıyor, simülasyon yapıyor. Simülasyonlara göre on beş puan şu an ilk üç maçın değerlerini de alıyor. Geri kalan beş maçı da hesaplıyorlar. on beş puan ilk sekize atmaya yetecek takımlara. yüzde kırk dört oranında. on altı zaten artık yukarıdasın. E, Galatasaray'ın on beş puana yedi pu-, sekiz puana ihtiyacı var.
sekiz puanı kaldı. beş maçı var.
Fenerbahçe'nin on maçı on puana ihtiyacı var.
on.
Beşiktaş'ın da on iki. Şimdi Beşiktaş ve Fenerbahçe için bence hedef önümüzdeki iki haftadan sonra belli olur. Fener A Z Alkmaar deplasmanına gidiyor. Sonra Slavia Prag deplasmanına gidiyor. Yani kağıt üzerinde her şey olabilir tabii de ama kazanabileceği maçlar diye düşünüyorum. Yine hakeza Beşiktaş da ilk önce Malmö ile oynayacak.
En kolay maçlarına çıkacak.
Sonra da Maccabi Tel Aviv ile oynayacak.
Kağıt üzerinde en kolay maçları.
Aynen. Şimdi Beşiktaş'ın iki maçını aldığını düşünelim. dokuz puana ulaşıyor dört maçta. Fenerbahçe'nin iki maçını aldığını düşünelim. dört maçta on bir puana ulaşıyor. Ee, Galatasaray'da Tottenham'da oynayacak. Sonraki maçını hatırlamıyorum Galatasaray'ın. Herhalde onlar da A Z Alkmaar.
Sonra yok, Twente var galiba Galatasaray'da. A Z Ajax var bir. E, Malmö
Sanki A Z Alkmaar diye hatırlıyorum ama değil mi?
bakalım bakalım.
Farklı da olabilir. Yani Galatasaray'da Tottenham'dan bir puan çıkarsa, tabii keşke üç puan olsa da, yani şey güvenli tarafta kalmak için bir diyorum.
A Z Alkmaar varmış bu arada.
A Z, Malmö, Dinamo Kiev, Ajax.
A Z Alkmaar'da yense.
Yani Galatasaray'ın Tottenham ve Ajax maçı var. Ajax son maç zaten.
Yani aslında bakıldığında Galatasaray için evet bu iki maçın şeyinin önemi yok.
Oraya kalmaz aslında.
E, skorun önemi yok. Galatasaray'ın hedefi zaten bu kolay fikstürde ilk sekiz olması lazım. Hani tartışmamalıyız bunu. Ama Fenerbahçe ve Beşiktaş kazanırsa önündeki iki maçı, onlar da hele Beşiktaş hedefini ilk sekiz olarak belirleyebilir. Yani şu an biz hep diyoruz ya Beşiktaş e, ilk yirmi dörde girme.
yirmi dört.
Zaten yirmi dörde girebilmesi için sekiz puana ihtiyaç var. İki maçını kazandığında dokuz oluyor. İlk yirmi dört kesin oluyor Beşiktaş için.
Yani ilk yirmi dört olmasa bile en azından ilk on altıya girsin ki seri başı olsun.
Artık
Yani sekize de giremese dokuz ile on altı arasına girmiyor.
evet. Evet.
Evet.
Yani seri başı olması lazım takımlarımızın. Galatasaray'ın zaten bu eşleşmeler ve fikstürle ilk sekize yüzde yüz girmesi gerekiyor.
Evet.
Fener ve Beşiktaş'ın da en kötü ihtimalle seri başı olması lazım.
Bu arada bir de şunu söyleyeyim. Mesela Football Manager oynayıp da e, statüyü bilen arkadaşlar bir farklılık var burada. Football Manager'da ilk sekize giriyorsun.
İşte son on altıya kaldığın kesinleşiyor. dokuz ile on altıncı sırayla seri başı oluyor. yirmi ile yirmi dördüncü sıra seri başı olmayan takımlar olup bunlar kura çekiliyor.
on yedi.
Burada öyle değil. Ee, burada aynı Euroleague'de var yani şey, e, birinci sekizinci ile ikinci yedinci ile oynar.
Evet, evet.
Burada ona dönecek.
dokuz yirmi dört ile oynuyor herhalde. dokuz yirmi dört ile mi oynuyor?
dokuz, evet öyle bir şey oluyor. Sonra aralarında bir, yine bir kura çekiliyor şey yapılmasın diye. Ama sadece e, iki sıra yani bir on sekizde oynayacak diyelim. iki on yedi ile oynayacak ya. O ikisi arasında bir kura çekilecek sadece. Yani takım seçmesinler diye. Son maçta yenilmesinler birbirlerine diye.
Anladım.
Ya onun için ne kadar ileri gidersen, ne kadar üst sırada olursan o kadar kolay takımla eşleşme şansın olacak.
Daha, daha iyi. Yani dediğiniz doğru. İlk sekiz, ilk sekiz olmasa bile dokuz ile on altıya girmek lazım.
Çeyrek finale kadar.
Aynen öyle. Girmeleri lazım abi.
Evet, bence de.
Yani zaten bu kadar yatırımın, bu kadar para harcamanın karşılığı da ne olursa olsun bu olması lazım yani.
Evet.
Öyle, aynen.
Ya Fenerbahçe'nin A Z Alkmaar'ı yenmesi lazım. Berabere kaldığında bizim orayı, yani tabii ki futbolun ne olacağını bilemiyoruz. Kırmızı kart olur, penaltı olur, garip bir hakemle karşılaşırız. Ben bu arada bu hakem Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maçındaki hakeme de bir çift laf etmek istiyorum. Bu hakem bizi Hollanda'ya eğlendiren hakem. Mert Müldür'ün pozisyonunu hatırlayın.
Evet.
Hatırlıyorum.
Aynı hakem. Ya bilmiyorum, bana şey hala penaltı gibi geliyor Osayi Samuel'in pozisyonu. Yani sadece ayak değil dizi de çarpıyor Manchester'lı oyuncunun. Ya ben bilmiyorum, belki ya Türkiye standartlarına çok alıştık. Ondan dolayı bu Mourinho'nun da itirazı vardı. Benim de itirazım var. Ama yani o hakemde de çok şey almıyorum <laughs> bu arada yani. Hani bize
Biz,
İyi niyet.
karşı iyi niyetli değil.
biz de sana kırmızı kart gösterelim.
<laughs> Mourinho hocam gibi.
<laughs>
Ya Mourinho orada küfür mü etti acaba? Ne oldu? Niye kırmızı kart gördü? Onu da merak ediyorum yani.
Aynen böyle. Normal bir sanki nor
Belki sahanın içine girmiştir ya.
Ama onun şeyi kırmızı mı? S- sahanın içeri girmenin.
kırmızı.
Bilmiyorum ki yani
Kırmızı mı oldu?
Kırmızı herhalde.
olmuş olabilir. Yani atıyorum el kol sallayıp sahanın içine girdiyse muhtemelen kırmızıdır.
Yani evet.
Ya bilemiyoruz. Şimdi Türkiye Türkiye Ligi'ndeki işlerle Avrupa'da biraz farklı yürüdüğü için bizim kendimize özel kurallarımız var.
Tabii o kuralı bilmiyorum ben.
Dünya standartlarının haricinde tam <laughs> ben de bilmiyorum yani. Hani ben küfür etmediyse başka bir şey gelmiyor aklıma.
Evet.
O zaman Beşiktaş Lyon maçına eklemek istediğiniz bir şey oyuncu olaraktan tebrik ederim.
Yok. Tebrik ederiz. Gedson Fernandes muazzam oynadı.
Evet.
Ersin de bence yapabileceğinin en iyisini yaptı.
Uduokhai gerçekten iyi bir performans sergiledi.
Uduokhai
Tebrik ederiz her üç takımımızda. Şimdi tebrik <laughs> etmeyeceğimiz takımımıza geçiyoruz. Son olarak Başakşehir deplasmanda beş bir yenildi. Adını da söyleyemiyorum. Celje diye mi okunuyor? Sel, Selye.
Bilmiyoruz. Yani
C ile, S ile bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz yani.
Seyle herhalde.
adını, adını bile telaffuz etmekte zorlandığımız bir takımdan
Slovenya ekibe. Sadece tanıdığımız tek isim herhalde teknik direktörü Albert Riera.
Riera.
Evet.
Ve maçtan önce de eee, Çağdaş Hoca diyor ki işte rakip teknik direktör gibi konuşmayı sevmem, sahada konuşmayı severim. beş tane yiyince de maçtan sonra basın toplantısına çıkmamak için kırmızı kart gördü.
<laughs>
Siz izlediniz mi bilmiyorum maçı veya haberiniz var mı ama he, beş sıfır oldu.
Gördüm. İzledim izledim. Hiçbir şey yok. beş sıfır.
Kırmızı kart gördü. Niye kırmızı kart gördü bilmiyorum mesela.
Aynen, neye itiraz ettim mesela yani.
He, neye itiraz ettin de beşinci golden sonra? Ya ben
beşte seni niye, kim niye durdurdu? beşe kadar niye itiraz etmedin de?
şeyi anlamıyorum. Yani e, Başakşehir'in de parası var. Başakşehir'in kurduğu kadro da çok üst düzey bir kadro. Tamam, rakip takımın istediği kadar yapılanması olsun vesaire bilmem ne. Abi adamları da e, istediği kadar iyi bir sistem takımı olsun bilmem ne olsun. Hani o standart bildiğimiz işte kuzey takımları diyoruz ya, makine gibi koşan, disiplinli, işte Nordsjælland'dır ne bileyim İsveç, Norveç takımları, Danimarka takımları, yani Slovenya takımı. Yani Slovenya'nın normalde de milli takım olarak son yıllarda evet biraz şeyi var, atılımı falan var ama yine de Başakşehir'i beşleyecek kadar değildir bu futbol yatırımı.
Ki hakeza Ça- Çağdaş Hoca da kendisini bu şekilde tanıtan bir adam. Yani hani işte sistem hocası diyoruz. Onun oynadığı oyunu biliyoruz, değil mi? Türkiye Ligi'nde
Yani
O K, O K D sevmez.
<laughs> valla
Futbolunu sevmez yani.
yani yine diğer teknik direktörlerle kıyasladığımızda e, hani Çağdaş Hoca da belli
<laughs>
abi
bir sistemle oynatmaya çalışır deriz.
tamam, oynatıyor ama oynatmaya çalışıyor ya da diyelim.
Oynat.
Abi beş tanenin açıklamasını ben bulamıyorum. Bak iki tane iyi ya yenilebilirsin, sıkıntı değil.
Tabii, evet.
O bile rezalet bir sonuç da.
Ama çok kötü. Çok kötü futbol oynadı.
beş tane yani şey diyemezsin. Genç bir kaleci oynattım.
Tabii tabii.
İşte ne bileyim on tane sakatım vardı. A iki takımıyla çıktım dersin. Belki anca öyle. Ama onun haricinde ya çıkan kadron şey kadrosu ya. Normal Süper Lig'de çıkarttığın on bir kadrosu. Yani
Tabii.
ben aklım almıyor. beş tane gol yemenin Selisiye midir nedir yani?
Yok, konuşulacak hiçbir yanı yok ya. Koskoca Başakşehir'in yani e, Türkiye Ligi'nde şampiyon olmuş takım, gidiyoruz Slovenya'da rezil olup geliyoruz. Tabii ki hani eleştirilerin e, okları yöneltilecektir hocaya.
Abi
Ben severim Çağdaş Hoca'yı ama olacak işte.
Konferans Ligi. Şöyle açtım Konferans Ligi'ni, otuz altı tane takım var. Ya yemin ediyorum ilk sekize takım yaz deseniz altı tanesini falan yazar herkes. on iki tanesini yazamaz kimse. İs-, yani takım isimlerine baktığın zaman bile. Ya bakıyorum Chelsea, Fiorentina, tamam iki tane yazdım. Ee, bak. Üçüncüye hadi Kopenhag yazdım. Real Betis yazdım. Dört bak. Dört tane kafadan yazdım.
Ya bak Beşiktaş
Kalanları Başakşehir'i her halükarda sekize sokman lazım isim olarak.
Lu- Lugano var mesela. İki yıldır Beşiktaş'la Fenerbahçe'yle eşleşmese Lugano'yu hala futbolcu Lugano zannederiz ya.
Heh.
Bu yani oradan biliyoruz onu da.
Doğru.
Yo, hani Lugano'ya kadar çok takım var ya şeyde konferansta adını
Yani var var.
Abi yani rezalet ötesi.
bilmediğimiz.
Hani
Ben bu arada çok umutluydum bu sene şeyden.
De, ya demek ki Abdullah Avcı bütün kimyasını bırakmış Başakşehir'e.
Başakşehir bir çeyrek final yapar.
Biz Avrupa'da başarılı olamayalım, lige bakalım diye diye Abdullah Avcı'nın şeyiyle devam ediyorlar.
abi şu geçen rezaletten sonra yayın yapmıştık ya. Galatasaray Riga işte e, Frankfurt maçı, Fener'in Twente maçı.
Evet. Twente.
Heh. O hafta dediklerimi ben tekrar söylüyorum. Bu tarz mağlubiyetlerde federasyon ceza kesmesi lazım. Abi bu rezaletten başka bir şey değil. Yani bu tek kelimeyle açıklanabilecek bir şey. Rezalet.
Evet.
Üç,
Aynen.
Ben ben maçı izlemedim.
üç hece tek kelime.
Yani inanılmaz şaşırdım yani.
Ben izledim.
Hani şeyde Maçkolik'te baktım. Ee, reklam mı yaptık bilmiyorum ama e, tamam, reklam değildir.
Reklam değildir. <laughs> Söyleyelim de.
Onu da söyleyelim.
<laughs>
Ya inan, inanılmaz şaşırdım yani. Yazık, gerçekten yazık. Çok üzücü.
Ve çok özür dilerim. Rakip takım altı yediyi de kaçırdı yani. Üst direkten bir tane, Ali sen izledin mi maçı bilmiyorum.
E, İzledim izledim. Hep, hepsini izledim.
Eleman bir tane vurdu. Kaleci öndeydi.
Evet.
Üst direkten döndü falan. Hani altı yedi de olabilirdi maç çok rahat bu arada.
Çok çok
Kaçırdılar. Adamlar da biraz bizim Abdülkerim gibi lakayt hareketler sergiledi.
çok kötü oynadı Başakşehir ya.
Çok yani yedi sekiz bile belki olurdu yani.
Geçmiş olsun diyelim Başakşehir'e. Dört takımımıza da gruptan çıkmak adına başarılar şimdiden. Şans dileyelim.
Evet.
O zaman bu videomuzu burada kapatalım.
Kapatalım.
Herkese iyi haftalar dileyelim.
Görüşmek üzere.
İyi haftalar.